Zikre öğrenciyken başladım. Üniversite 3. sınıfta başladım. Derslerim bu arada üniversitede çok kötüydü. Zikre başladıktan sonra bana çalışma gayreti verildi. Çok daha düzgün bir şekilde hani çalışmaya başladım derslerimi. Tabii haliyle de notlarım da ya şöyle bir şey de var. Çalışsan da güzel not alacaksın diye bir şey de yok. Çünkü gerçekten dersler çok zor. Üniversite mühendislik bölümü zaten. Derslerim bayağı bir düzelmiş.
Gerçekten Rabbim o kadar kolaylaştırıyor ki işlerimizi.
Evet.
Yani yeter ki sen beni an, beni zikret, ben hani yardım ediyorum diyor ve bütün dünyalık işlerimizi o kadar kolaylaştırıyor ki.
Anlıyorsun. Sonradan derslerim toparlandı ve sınıfta başarı sıralaması yapsak ben o kadar da üstte değilim. Çünkü 3. sınıftan sonra hani bir derslerim toparlandı. Mezun olduktan 2 hafta kadar sonra ben işe başladım. Pek çok kişiden önce işe başlattı Rabbim. Sadece 2 hafta kadar boşta durdum. O da iş yerine geçiş işlemlerim, hani evraklar vesaire. Yoksa yani mezun olur olmaz aslında ben işe başladım. Zikreden bir kulsan Rabbim ne yapıyor? Senin hayatını kolaylaştırıyor.